Bugün Fenerbahçe üzerine ve Fenerbahçe'nin milli mücadeleye katkısı üzerine tezler yazılmış. Şimdi bununla ilgili de elimde veriler vardı. Onları da göstermeye çalışacağım. Bir tanesini İstanbul Gelişim Üniversitesi'nden Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Antrenörlük Eğitim Anabilim Dalı Spor Yönetim Bilim Dalı da milli mücadele döneminde Fenerbahçe'nin yeri ve önemi diye Numan Demir tarafından çok güzel kapsamlı bir tez yazılmış. Şöyle göstereyim tezi şuradan. Galatasaray üzerine böyle bir tez yazılamaz çünkü Galatasaray'ın öyle kurumsal bir yardımı yok. Şimdi Nutuk da elimde. Mustafa Kemal Atatürk'ün Must-, e, Mektebi Sultanı için söylediklerini de okuyacağım. Yani lanet okumasını Mektebi Sultani'ye milli mücadelede, çünkü Mustafa Kemal mi-, milli mücadeleyi verirken Mektebi Sultani'de onun aleyhine propaganda yaptırılıyordu.